Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle koronavirüsü ile ilgili alakalı videolar izleyeceğiz arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Abone olun bakın arkadaşlar. Burada böyle diyor. Abone olun lütfen.
Elhamdülillah. Yerhamükallah. Yehdine ve yehdimikullah.
Çin'de
Ananı avradın.
It's Corona time.
Nasıl koronavirüs
Hey, it's Corona time right now.
Şey kullanmayın. Oha.
Korona morona dediler, bizi eve kilitlediler.
Yaşamaşa bakmam, girersen bir daha çıkmam.
Bu bedenden virüs geçmez, tortumdan aldım 5 kilo pekmez.
Ben hiç konuşmuyorum arkadaşlar. Daha da konuşmuyorum.
Ne pekmez, korona vurur affetmez.
Ölüm gelse korkutmaz bizi, bedenimde de ruhumda sizi.
Sür elini yakayım ciğerini.
O lafları atlattık, virüsleri patlattık.
Yarasa da bulaştık yaramasa da.
Bana Covid atma.
Havan kime yabancı?
Dokunma bedenime, sen de aldanırsın.
Sollama beni sollarım seni.
Girme bedenime, ezerim seni.
Dünya dikenli bir hayat, koronada mı kabahat?
Yaklaşma toz olursun, kolonya sürerim pişman olursun.
Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. İstedim vermediler, sen koronasın dediler. Yarasa yedi Çinliler, suçu bizden bildiler. Köprü altı cam cam, seni öpsün Covid amcam. Bu bina altı katlı, virüs gitsin tatlı tatlı. O karantina deme yan gele, ciğerinden kan gele.
Arkadaşlar ağzımda
Abi dur da.
Böyle böyle yaptığım için ağzımda yara var. Onu şey yapıyorum. Hocam kusura bakmayın.
Korona korona çıktın dünya turuna. Çıktın dünya turuna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna.
Buruna. İtalya hepsi yeşil. Türkiye'ye geldiğinde korona çekiyor. Azerbaycan, Çin, ABD, Kore. Hey! Gel dostum.
Ananı avradını.
Şiş. Koronavirüs Çin'i ezdi. İran'ı ezdi. Türkiye'ye geldi.
Benim canım yanmaz.